Yoldan geçen birileri de buna dalga geçti falan. Her şey üst üste geliyor. Hani bazen Allah'ım her şey üst üste geliyor dersin ya. Hakikaten her şey üst üste Caner'e geliyor. Hakikaten ona oluyor. Bir bahtsızlık var adamda. Fakat çok çirkin bir hareket tabii. Yani çok yanlış bir hareket.
Bence de yanlış bir hareket yani. Ben de gördüm onu.
Kim olursa olsun abi yani niye?
Yanlış bir hareket yani. Durup dururken adamın kafasına ve
Bir de yok, bir de çocuk oynamıyor yani. Cidden canı yandı.
Evet.
yani
Abi acıtıyor onlar.
Oynamadı yani. Efendim?
saç acıtır da onlar.
Tabii abi cidden bayağı canı yandı.
Acıtıyor onlar. Şeker falan diye daha az acıtmıyor yani.
Hayır ben korktum kalkıp bu Caner'in ne yapacağı belli olmaz. Kalkıp çakabilirdi adama.
Evet, devam.
Tamam, çok güzel. Efendim şimdi.
Karıtmayı çiziyor muyuz bayan? Ona göre söyle bana.
Dur.
Evet, yok yok, herhangi
Yalnız tabii sırıtarak kuzu gibi beklemesi de iyi değil yani. O ana çok fena geliyor.
Ne vuruyor abi?
Gülümseyerek öyle bekleme.
Şeyden.
Evet, devam.
Karıtmayı çiziyor muyuz bayan? Ona göre söyle bana.
Evet, yok yok, herhangi bir sıkıntı yok. Evet, alıyorum,
Lan ne yaptın lan?
bir şey olmaz. Yok yok, evet. Evet, korkacak bir şey yok, korkacak bir şey yok. Hiçbir sıkıntı yok.